Hayırdır? Dünya barışı ilan edilmiş gibi niye mutlu mutlu gülüyorsun?
Neredeyse onun gibi bir şey. Videoyu buldum da ilk molanda seyrettireyim sana. Bayılacaksın.
Of, sıkıldım ama. Yani ne videoymuş arkadaş? Neredeyse telefondan alıyordum ben bu video yüzünden.
Çok eğleneceğiz. Demedi deme.
Ya tabii eminim öyledir. Kim bilir ne kadar saçma sapan bir şey yüzünden birbirinize girdiniz. Bir şey diyeyim mi? Hiç merak etmiyorum. Seyretmeyeceğim.
Yürü dışarıya dedim sana. Yürü dışarıya.
Ya durun yapmayın. Ya Berkay dur yapma.
Şu telefonu yutturacağım sana.
Ya Berkay dur.
Ne yapıyorsun saçmalama.
Bu saçmalığa hemen bir son veriyorsunuz. Anladınız mı? Hemen.
Ben de aynı şeyi söylüyorum. Çok uzadı. Gerçekten saçmalık. Anlatalım Elif her şeyi. Olsun bitsin.
Anlamıyorsunuz. Mesele anlatıp anlatmamak değil.
Yo. Mesele bence tam olarak bu.
Elif'in hiçbir suçu yok. Sizin derdiniz benimle. Sırf benden intikam almak için niye hiçbir suçu olmayan masum bir kızı üzeceksiniz ki?
Çok sıkıldım artık bu Elif güzellemelerinden. Nedir bu ya? Çok mu kıymetli?
Evet kıymetli. Her şeyden daha kıymetli. Ve ben onun üzülmesine izin vermeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun.
Zehra! Nedime! Bunlar da lazım olduğunda biri ortada yok. Köy yansa farkında değiller.
Hello. Aleyküm selam.
Bir sen eksiktin. Ne halt ediyorsun burada?
Aa, o nasıl konuşma öyle? Kızımı görmeye geldim ayol. Hem dedim Aliye Hanım beni özlemiştir dedim. Gideyim dedim, beraber bir alışveriş yaparız dedim. O zaman oh tadından yenmez.
Kendine gel. Burayı komşu evi mi sandın sen? Kızın burada çalışan, o yüzden de meşgul. Dingo'nun ahırı mı burası öyle her canın istediğinde langur lungur dalacaksın?
Şşş. Kısa kes, aydın havası olsun. Seninle konuşacaklarım var. Gel bakayım şöyle.
Kızın meşgul dedim sana.
Tabii meşgul olacak. Benim derdim seninle. Onca yıldan sonra öz kızına kavuştu.
Keriman Hanım.
Emre?
Ne oluyor burada?
Demiştim sana. Bu iş iyice ciddiye bindi.
Ne o? Pes mi ediyorsun? Bunca olan şeyden sonra vaz mı geçeceğiz yani?
Saçmalama. Tam tersine. O küçük taşra kızının sinir sistemini alt üst etmeyi şimdi daha da çok istiyorum.
Yeter artık be, sıkıldım hepinizden. Ne var baba, ne, ne, ne? Düş yakamdan artık ya.
Terbiyeni takın Berkay. O kenar mahalledekiler yok karşında senin. Haddini bil.
Ya ne istiyorsun? Benden çalışmamı istiyordun, çalışıyorum. Benim mutluluğum için uğraştığını söylüyorsun, ben mutluyum.
Sözlerimi manipüle etmen bir şey değiştirmiyor. Oradan koparacağım seni.
Elinden ne geliyorsa yap. Umrumda değil. Kabullen. Ben buraya aitim artık. İkide birde de arayıp durma.